Türkiye Sağlık ve Sosyal Hizmet Kolu Kamu Görevlileri Sendikası Samsun Şube Başkanı Erdoğan Çakmak, Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Türk Sağlık-Sen üyesi sağlık çalışanlarına yönelik mobbing uygulandığını söyledi. Türk Sağlık-Sen üyesi sağlık çalışanlarının hastane yönetimine sundukları taleplerin gerçekleşmediğini, taleplerin gerçekleşmesi için sendikadan istifa etmeleri yönünde baskı uygulandığını iddia eden Çakmak, üyelerimize uygulanan mobbing yüzünden herkesin dengesi bozulmuş durumda dedi.
Sayın Başkanım, biz bulunduğumuz serviste ya da bulunduğumuz ortamda çalışmalarımızın mazeretlerimizden dolayı, bu mazeretler nedir diye sorarsanız, işte çocuğuna bakacak kimsenin olmaması, fiziksel şartların yoğunluğu, fazla nöbetten dolayı çocuğunu bırakacak kimse bulamadığı için bunlarla ilgili kendilerine daha uygun servis çalışma yerlerini talep ettiklerinde idarecilerin %90'ından bu merkezde bulunan büyük hastanelerin tamamı, özellikle eğitim araştırma, ilçelerdeki hastaneler dahil olmak üzere. Biz hiç ummadığımız bazı hastaneler, mesela dişi de buna ekleyebilirim. Araştırma yaptıktan sonra çalışanlarımızın şikayetleri üzerine kendilerine sendika değişikliği böyle bir şeyin söz konusu olamayacağını, çünkü bulunduğunuz yerde eleman eksikliği olduğundan dolayı sizi diğer servise de kaydırmaların söz konusu olmayacağını belirtmelerine rağmen, buna rağmen araya giren birkaç kişiden sonra yapılacak olan herhangi bir sendika değişikliği sonrasında kendilerinin orası olmasa bile daha farklı, daha rahat çalışabilecekleri bir yere alınabileceği teyit edilmiş ve yapılan birkaç değişiklikle de ispatlanmıştır.